Hadi gel bakalım prenses.
Abi, arabada gelirken ağzını bıçak açmadın. Belli ki bir şeye sinirlenmişsin. Canın sıkılmış. Teyzemin yanında konuşmak istemedin anlıyorum. Ama bari benden saklama.
Normalde senden hiçbir şey saklamam zaten. Biliyorsun. Ama şimdi hiç sırası değil. Hadi, hadi sen yat dinlen. Bunlarla yorma kendini.
Tamam, iyi geceler.
Oh. Bahar. Biliyorum benden nefret ediyorsun. İlişkimizle ilgili anlattığım hiçbir şeye inanmadın, tamam. Ama lütfen. Sana yalvarıyorum, bu söylediklerimi ciddiye al. Çünkü senin için gerçekten endişeleniyorum. Lütfen. Lütfen o Şeref denen pislikten kendini koru. Ne olur Bahar.
Demir, madem bu kadar ciddi bir durum var, neden açık açık bana ne olduğunu anlatmıyorsun?
Olmuyor Bahar. Yapamıyorum.
Dilim varmıyor söylemeye. Sen benim söylediğimi yap ne olur. O pislikten, o adi heriften uzak dur. Aç şu telefonu, aç. Aç. Seninle işim bitmedi adi herif. Seninle işim daha henüz bitmedi.
Nereden buldu bunu avukat bozuntusu? Heh. İtihan çomağı hazırla. Bahar?
Şeref, lütfen bana doğruyu söyle. Sizin Demir'le ne alıp veremediğiniz var? Niye kavga ettiniz? Benim aklım bir türlü almıyor.
Söyledim ya Bahar. Ne derdi var bilmiyorum. Zaten en başından beri bana ters davranıyor. Demek ki kurdu kendi kendine, hıncını almak istedi. Hem sana bu kadar kötülük yapan birini söylediklerini niye bu kadar dikkate alıyorsun? Onu da anlamış değilim. Bu adam resmen seni pis bir intikam oyununa alet etti. Yalanlar söyledi, duygularınla oynadı. Bırak, ne derse desin.
Ne bileyim. Öyle birden sana saldırmasına pek anlam veremedim de sen biliyorsundur diye sorayım dedim.
O yalancı düzenbazın laflarına inanmıyorsun değil mi Bahar? Bak Bahar, şimdiye kadar sana kötü bir davranışım, yalan söylediğim ya da güvenini sarstığım bir olay oldu mu?
Hayır.
Tamam. Bırak o zaman o herifin söylediklerini dikkate alma. Çamur atayım izi kalsına uğraşıyor.
Peki. Sen öyle diyorsan öyledir. Ama yine de bir daha böyle bir sürtüşme yaşamazsınız umarım. Görüşürüz.
Görüşürüz Bahar.
Aç. Bu sefer aç. Yoksa çok kötü olacak.
Ne var lan avukat?
Seninle bu işi adam gibi çözeceğiz. Yarın Kumburgaz'daki balıkçı barınaklarının oraya geleceksin. Orada buluşacağız. Ve kozumuzu paylaşacağız. Tabii cesaretin varsa.
Tamam avukat. İstediğin gibi olsun. Korkaklar gibi arkadan saldırmak yerine bu defa adam gibi karşıma çıkacak cesaretin olmasına sevindim. Bu benim için de iyi olur. Bahar'ın önünde beni küçük düşürmenin ne demek olduğunu gösteririm sana. İçim soğur. Yarın istediğin yerde buluşup hesaplaşırız.